Herkese merhaba. Saçlarımı uzun süredir nasıl bu tonda mora boyadığımı göstereceğim. Saçlarımı açmak için Schwarzkopf'un L9 açıcısını kullanıyorum. Kutudan çıkan malzemeleri talimatlara uygun şekilde boya kabına alarak karıştırıyorum. Bu kıvamı elde etmem yeterli oluyor. Saçlarımı açmaya enseden başlıyorum çünkü ense yavaş açılıyor, önler daha hızlı açılıyor. Ve benim saçlarım çok hızlı açıldığı için açıcıyı fazla bekletmeden saçlarımı yıkıyorum. Boya olarak Jeans Color'ın mor rengini kullanıyorum. Bununla önce saçlarımın sadece diplerini boyuyorum. Görüldüğü gibi saçlarımın dipleri uçlarına göre daha neon bir mor tonu olarak gözüküyor. Burada aslında boyanın ikinci aşaması için saçlarıma zemin hazırlamış oluyorum. Daha sonra Jeans Color'ın mor boyasının üzerine yine Jeans Color'ın koyu kızıl renginden göz kararı ekliyorum. Bu sayede neon mor tonu biraz daha bordomsu bir mor tonuna dönüşüyor. Saçlarımın tamamını bu boyayla boyayıp mümkün olduğu kadar uzun süre bekletiyorum. Ve gördüğünüz boyamın bitmiş hali. Akşam ışığında tonu daha koyu gözüküyor. Gündüz ışığında ise daha açık bir mor tonu olarak görünüyor. Işıktan ışığa tonu çok değişiyor ama her tonunu ayrı seviyorum. Bunlar haricinde sormak istediğiniz şeyler olursa aşağı yorum olarak yazabilirsiniz.